Hepinize merhabalar. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin birinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapalım. Boşluk doldurmalarla başlayalım. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Şimdi boşlukları uygun kelimelerle doldurmamız isteniyor. Buradaki kelimeleri görüyoruz. Alemlerin Rabbi, gayb, melek, ahiret, kıyamet, İsrafil, haşr ve mahşer. Bakalım şimdi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan Fatiha suresinde Allah'ın alemlerin Rabbi olduğundan söz edilir. Akıl ve duyular yoluyla hakkında bilgi edinilemeyen varlık alanına ne isim veriyoruz? Akıl ve duyular yoluyla bilgi edinemiyoruz. Bu alana gayb denilmekte. Allah'ın emirlerine tam itaat eden iyi nitelikteki ruhani varlıklara ne isim verilir? Bu varlıklar Allah'ın emirlerine tam bir şekilde itaat ederler. Gözle görülemeyen varlıklardır. Melek. Dünya hayatındaki amellerin, söz, davranış ve eylemlerin sonuçlarının alınacağı ve değerlendirileceği zamana ne isim verilmektedir? Bu da ahiret bildiğiniz gibi. Allah'ın takdir ettiği zaman gelince bütün canlıların ölmesi, sonra ölmüşlerin Allah tarafından diriltilmesi ve mahşer yerinde toplanması, hesaba çekilmesine ne isim veriyoruz? Bu da kıyamet. Devam edelim. Kıyametin birinci aşamasında sura üfleyecek olan meleğin ismi neydi? İsrafil. İsrafil adlı melek sura üfleyecekti. Yeniden diriltilen kişilerin hesap vermek üzere toplanmasına ne isim veriyoruz? Haşr. İnsanların hesap vermek üzere toplanacakları büyük alana da mahşer denilmektedir. Şimdi görülemeyen varlıklar hangileridir onları yazalım. Allah'ı da göremiyoruz tabii ki ve Allah'ın yarattığı diğer görülemeyen varlıkları yazalım. Melekler göremiyoruz. Cinler ve şeytan. Şimdi aşağıdakilerden hangisi meleklerin özelliklerinden biri değildir? Meleklerin özelliklerini hatırlayalım.
Cinsiyetleri olmayan nurdan yaratılmış varlıklardır. Bu meleklerin özelliklerinden biridir. Yeme içmeye ihtiyaç duymazlar. Kısa zamanda uzun mesafelere ulaşabilirler ve aynı zamanda Allah'ın emirlerini yerine getirirler. D şıkkına bakalım. Gözle görülebilir, duyu organlarımızda algılayabiliriz demiş. Tabii ki bu değildir. Melekleri gözle göremiyoruz ve duyu organlarımızda da algılayamıyoruz. Şimdi eşleştirme sorusuyla devam edelim. Aşağıda verilen melekleri görevleriyle eşleştiriniz. Burada meleklerin isimlerini görüyoruz. Burada da görevleri. Cebrail aleyhisselamın görevi nedir? Ya da görevlerinden başlayalım. Meleklerle eşleştirelim. Tabiat olaylarını ve canlıların rızıklarını idare etmekle görevli melek, melek hangisidir? Mikail aleyhisselamdır. Allah'ın bildirdiği mesajları, emir ve yasakları, haberleri peygamberlere iletmekle görevli olan vahiy meleği kimdir? O da Cebrail aleyhisselamdır. Ve ölüm meleği denilen Melekül Mevt, ölüm meleği de Azrail aleyhisselamdır. Kıyamet gününde sura üfleyecek olan melek kimdi? O da İsrafil aleyhisselam. Evet, şimdi ahiret hayatının aşamalarını sıralayalım. Ahiret hayatının aşamaları neydi? Ona bakalım. Birinci olarak buradan bakalım. İlk aşaması ahiret hayatının ölüm. Ölümden sonra kıyamet. Kıyametten sonra bakalım hangisi olabilir? Yeniden diriliş. Yeniden dirilişten sonra dirilen kişi, kimselerin toplanması ve toplandığı yer haşr ve mahşer. Daha sonra mahşer yerinde toplanan kişilerin hesaba çekilmesi, günahlarının hesabını vermesi, hesap ve mizan da beşinci sıraya yerleştirebiliriz ve son olarak da hesap verilmesiyle cennet ve cehennem. Bu şekilde ahiret hayatının aşamalarını sıralayabiliriz. Boşluk doldurmalarla devam edelim. Hazreti İsa nerede doğmuştur? Hazreti İsa Beytüllahim. Beytüllahim denilen yerde doğmuş, Kudüs'te. Hazreti İsa'ya indirilen kitap hangisiydi? İncil'dir. Nas suresine Felak suresiyle birlikte ne isim veriliyordu? Nas suresine Felak suresiyle birlikte Muavvizeteyn sureler deniliyordu.
Şimdi boşlukları uygun kelimelerle doldurmamız istenmiş. Hac, umre, Kabe, mikat, farz ve ihram kelimelerini görüyoruz. İmkanı olan Müslümanların Zilhicce ayında ihram giyerek, Arafat'ta vakfe yaparak ve Kabe'yi tavaf ederek yaptıkları farz ibadetin adına ne deniyordu? Hac. İslam kültüründe Allah'ın evi anlamına gelen Beytullah da denilen ve yeryüzünde inşa edilen ilk mabet neresidir? Kabe. Mekke çevresinde ihrama girmek zorunda olunan sınırlara veya bu yerlere ne isim veriliyordu? İhrama girmek zorunda olunan Mekke çevresindeki bu yerlere de mikat denilmektedir. Hac ve umreye niyet eden kimsenin diğer zamanlarda yapılması helal olan bazı davranışları kendisine haram kılmasına ne isim veririz? İhramdır değil mi? İhrama girmek denilmektedir. Hac ibadeti hicretin dokuzuncu yılında farz kılınmıştır. Hac ibadeti farz olduğunu görüyoruz. Umre ise nedir? Umre ibadeti ise sünnettir. Hac mevsimi dışında ihramlı olarak Kabe'yi tavaf edip, edip Safa ve Merve arasında say yaptıktan sonra tıraş olmak suretiyle ihramdan çıkarak yapılan ibadete ne isim veriyorduk? Umre. Gördüğünüz gibi hac belli bir e, yılın belli bir zamanında yapılmakta. Umre ise hac mevsimi dışında yapılmaktadır. Hac bir kere, yılda bir kere yapılabilen bir ibadetken umre birden fazla yapılabilmektedir. Hac ibadeti farzken umre sünnettir. Şimdi aşağıdakilerden hangisi haccın farzlarından değildir? Haccın farzlarını hatırlayacağız. Olmayanı işaretleyeceğiz. İhrama girmek haccın farzlarından da değil mi? Arafat'ta vakfe yapmak yine haccın farzıdır. Kabe'yi tavaf etmek haccın tabii ki de olmazsa olmazı. Farzlarıdır bu üçü. Her istediğimiz zaman hacca gidebilmek gibi bir şey yoktur. Bu da değildir. Zaten haccın farzlarından olmayanı sorduğu için cevap D şıkkıdır. Devam edelim boşluk doldurmalarla. Kabe'nin etrafında bir kez dönmeye ne isim veriyoruz? Hatırlayalım. Buna şavt denilmekte. Kabe'nin etrafında yedi kez dönmeye ise tavaf diyoruz.
Kabe'nin yanında bulunan Safa ile Merve tepeleri arasında dört gidiş, üç geliş olmak üzere yapılan yürüyüşe de say diyoruz. Kabe'de bulunan siyah taşa ne isim verilir? Hacerül Esved taşı. Belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun olarak ibadet maksadıyla kesmeye veya bu amaçla kesilen hayvana ne isim verilir? Tabii ki hepimizin bildiği gibi kurban denir. Hazreti İbrahim ve kim Kabe'yi inşa etmişler? Hazreti İbrahim'le birlikte Hazreti İsmail Kabe'yi inşa etmişlerdir. Şimdi aşağıdaki hayvanlardan hangileri kurban olarak kesilebilir demiş. Hangi hayvanlar kurban olarak kesebiliyoruz? Horoz, kesemiyoruz bu hayvanı. Koyun, inek ve deve kurban olarak kesilebilen hayvanlardandır. Evet, böylece birinci dönem birinci yazılı için hazırlık çalışmalarımızı tamamladık. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar, sınavlarınızda başarılar diliyorum.